Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. Çocuklar üçüncü sınıf matematik bu hafta konumuz zaman ölçmeydi. Konu tanıma testimizin soru çözümlerine başlayalım. Evet, birinci sorumuz Efe ile Ece okulda düzenlenen tiyatro gösterisinin başlangıç ve bitiş saatini gösteren kartlar hazırlıyor. Efe tiyatronun başlangıç saatini gösteren kartı hazırlamış. Evet, Efe'ninki neymiş çocuklar? Başlangıç saatini gösteriyormuş. Tiyatro bir saat on beş dakika sürdüğüne göre Ece'nin hazırladığı kart hangisi olmalıdır? Şimdi bakın, Efe'nin hazırlamış olduğu başlangıç saatini gösteriyor. Biz bunun üzerine ne kadar ekleyeceğiz çocuklar? bir saat on beş dakika ekleyeceğiz. Bakın, önce on beş dakika eklediğim zaman ne olur? Topluyorum çocuklar. on beş dakika on beş dakikada otuz dakika. on sekiz otuz olur. on beş dakika eklediğim zaman. Peki bir saat daha eklediğim zaman çocuklar, onu da saat kısmını ekliyorum. Bakın on sekize bir daha eklediğim zaman ne olur? Saat on dokuz otuz olur. Şimdi Efe tiyatronun başlangıç saatini gösteren kartı hazırlamış. Tiyatro bir saat on beş dakika sürdüğüne göre Ece'nin hazırladığı kart hangisiymiş? Bakın on dokuz otuz olan kart Ece'nin hazırladığı kart olur çocuklar. Esila ile Deren sinemaya gitmeye karar verdiler. Film saat on yedi sıfır sıfırda başlayacakmış çocuklar. Peki iki arkadaş on altı onda buluştuklarına göre filme yetişebilmeleri için ne kadar zamanları vardır? Şimdi çocuklar, eğer on altıda buluşmuş olsalardı film on yedide başlıyor değil mi? Ne kadar bir zaman zamanlar olacaktı? Bakın on altı on yedi. bir saat zamanları olacaktı. Şimdi ama on altı onda buluşmuşlar. Yani bir saatten on dakika daha az zamanları var. Çocuklar bir saat kaç dakikaydı? altmış dakikaydı. Peki altmış dakikadan on dakika çıkartırsam ne olur? Evet, elli dakika zamanları vardır çocuklar. Üçüncü sorumuz. Annemin hazırladığı kekin pişme süresi altmış dakikadır. Annem kekin saat on sekiz yirmide hazır olmasını istiyor. Buna göre annem fırını saat kaçta çalıştırırsa kek istenilen zamanda hazırlanmış olur. Şimdi bakın çocuklar. Annem kekin on sekiz yirmide hazır olmasını istiyor. Kekin pişme süresi ne kadarmış? altmış dakika. Peki altmış dakika neye eşittir çocuklar? bir saate eşittir değil mi? O zaman bir saatlik pişme süresi varmış. Annem fırını saat kaçta çalıştırırsa, yani başlangıç saatini bulmamız isteniyor. Başlangıç saati kekin pişme saatinden bir saat öncesi. Yani buradaki saat kısmının bir saat azalması gerekiyor çocuklar. Onu da azaltalım, ne olur? on yedi yirmi olur. Demek ki annem fırını on yedi yirmide çalıştırırsa kek on sekiz yirmide hazır olur. Cevabımız A seçeneği olmalıydı çocuklar.
Dördüncü sorumuz. Birinci kum saati on beş dakikalıkmış çocuklar. Bu on beş dakikalıkmış. İkinci kum saati ise yirmi dakikalık. Buna göre kum saatleri ile ilgili bir saatlik zaman dilimi için, bakın bir saatlik zaman dilimi kaç dakikaydı çocuklar? altmış dakikaydı. Bir numaralı kum saatini dört defa kullanmalıyız. Evet. Bakın çocuklar on beş dakikalık olduğuna göre on beş, bir daha kullanırsak on beş, ikisi otuz eder. Bir daha kullanırsak kırk beş, bir daha kullanırsak ne olur? altmış. Yani bir saatlik zaman dilimi için bir numaralı kum saatini dört defa kullanmalıyız. Doğru ifade. Devam edelim. Bir saatlik zaman dilimi için iki numaralı kum saatini üç defa kullanmalıyız. Çocuklar yirmi dakikalıktı ikinci kum saati. yirmi dakika, bir yirmi dakika daha, bir yirmi dakika daha. Bir saatlik zaman dilimi altmış dakika olduğu için altmışı elde edene kadar devam ediyorum. yirmi, kırk, altmış. Evet, kaç defa kullanmış oldum? üç defa kullanmış oldum. Yarım saatlik zaman dilimi için iki numaralı kum saatini bir defa kullanmamız yeterli olmayacaktır. Çocuklar yarım saatlik zaman dilimi kaç dakikaydı? otuz dakikaydı değil mi? otuz dakikalık bir zaman dilimi için iki numaralı kum saati, bakın iki numaralı kum saatini bir defa kullanmak yirmi dakika. Evet, o zaman yarım saatlik bir zaman dilimi için ne olmaz? Yeterli olmayacaktır ifadesi doğrudur. Peki ifadelerinden hangileri doğrudur diye soruluyor. bir, iki ve üç doğrudur diyoruz çocuklar. Son sorumuz. Belçim'in gün içerisinde yapmış olduğu bazı etkinliklerin başlangıç ve bitiş saatleri verilmiştir. Buna göre Belçim'in yaptığı etkinliklere ayırdığı zaman dilimlerini çoktan aza doğru sıralaması hangisi gibi olur? Şimdi sırayla bulalım çocuklar. Kitap okuma on yedi, on yedi ile on yedi otuz arası kaç dakikaymış? otuz dakika. Peki ders tekrarı on sekiz on beş ile on dokuz arasıymış. Peki bu kaç dakika olur çocuklar? Bu da kırk beş dakika olur. Gitar çalma çocuklar yirmi on ile yirmi otuz beş arasında. Evet, kaç dakika geçmiş? Bu da yirmi beş dakika değil mi çocuklar? Şimdi bakıyorum. Çoktan aza doğru sıralamam isteniyor. Demek ki birinci sırada ne varmış çocuklar? Ders çalışma varmış. A seçeneği veya C seçeneği olacak. İkinci sırada hangisi? Kitap okuma. Bakıyorum. Sadece A seçeneği bu seçenekte elenmiş oldu. O zaman cevabım A seçeneği olur. Ders çalışma, kitap okuma ve gitar çalma şeklinde cevabım olur. Evet çocuklar, bu haftanın konu tarama testinin soru çözümlerini tamamladık. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.